Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş gördük.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Gülay Hanım zaten çok kibar, çok naif bir kadın. Dolayısıyla karşılaması da öyleydi. Çok güzeldi.
Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş gördüm. Gülay Hanım'ın karşılamasını çok beğendim.
Herkes çok şık, gördünüz mü Gülay Hanımcığım?
Maşallah. Final ya.
Final ev sahibisi olmasının en güzel yanı bu. Herkes elinize böyle aşırı şık geliyorlar.
Ya.
İç güzellikleri yeter onların.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım efendim.
Bugün yarışmacılar arasında en şıkı benim.
Filiz Hanım çok şık bugün.
Hayır, Filiz hiç de bile şık değildi. Yani normal.
Bu arada Neşe Hanımcığım, elbiseniz aşırı şık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bugüne mi özel aldınız yoksa daha önce de almış mı? Yani daha önce mi almıştınız?
Bu daha önce aldım, nikahımda giydiğim elbisemdi.
Nikahında giydin.
Aynen.
Aa,
Düğün yapacağım diye kırmızı giydim nikahta. <laughs> Düğünde gelin olacağım için. Ee,
Şey, kına kıyafeti niyetine nikah kıyafetini mi kırmızı aldın?
aynen, aynen. Ee, size özel bugüne bunu seçtim. Sevim Hanım'la ben daha şık olduğumuzu düşünüyorum. Daha özenerek geldiğimizi düşünüyorum.
Evet, sıra sizde Gülay Hanım. Hadi bakalım, bugün marifetinizi göreceğiz. Bugün ayrıca elli bin liranın sahibi belli olacak. Herkesin kendince bir amacı, bir hayali var. Evet. Önce sizi bir şöyle kısaca bir tanıyalım Gülay Hanım kahveden önce.
kesinlikle. Ben İzmir doğumluyum. kırk yıllık evliyim. Eşimi kaybettim, herkes biliyor. Bir oğlum, bir kızım.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. İki tane evladım var. Allah'a emanet.
Allah bağışlasın.
Emekliyim. Amin cümlemizin inşallah.
Çocukların evlenmesini bekliyorsunuz bir an önce.
Vallahi Kadir Bey, yani ne diyeyim? Ay sormayın. En büyük şeyim o. Artık yani yaşımızı aldık. Söylüyorum ısrarla. Armudun sapı, üzümün çöpü. İkisi de kaldı oturdu. Oğlum köpek aldı. Onunla beraber. Kızım eşim rahmetli olduktan sonra beni bırakamıyor. Zaten düşkündü. Böyle olduktan sonra iyice üstümdeler. Bir çocuk gördüm mü gidiyoruz. Annem dedim artık ya yapın yani. Yapın da bir, ben de şöyle kucağıma oturtayım. Bir elinden tutayım. Bir parka götüreyim. Bir markete gitti de şöyle eteğimi çekiştirsin. Anneanne babaanne şundan istiyorum desin alayım. Allah inşallah nasip eder de o zevki, o hissi ben de tadarım. İnşallah Allah'ım hayırlı bir nasip verir. Bana da görmek nasip eder.
Amin, amin. Hadi bakalım inşallah.
İnşallah çok çok güzel bir şey onlar.
Bizi de düğüne çağırırsınız.
Ya
İki göbek atarız.
Çocuklarının.
anlatıyorsunuz siz, üç torunum var, beş torunum var.
Heveslendiriyorsunuz kadına.
Bizim boş.
Ben de iki çocuk annesiyim ama benim hiç çocuklarım aman evlensin, torun seveyim. Benim şu anda hiç öyle bir derdim yok. Benim çocuklarımın mutlu, başarılı bir hayatı olsun. Evlilik nasıl olsa olacak, her şeyin zamanı var diye düşünüyorum ama çok erken.
İnşallah olur.
Hayırlısı diyelim. Peki o zaman kahvelerimizi alalım mı hanımlar?
İnşallah Kadir Bey.
Evet.
Alalım. Şöyle haftanın son kahvelerini güzel içerim köpüklü köpüklü.
İnşallah.
Gülay Hanım şu anda böyle biraz tedirgin, halen böyle kendini patlatamamış gibi. Ya masada bir patlayacak, sonu kötü olacak bilmiyorum. Halen daha patlamaya hazır bir duruşu var. Bakalım.
Çok güzeldi.
Evet, Gülay Hanım için ne düşünüyorsunuz? Bugün beklentiler nasıl Filiz Hanım?
Bilemiyorum, Gülay Hanım böyle biraz gizli kutu gibi geliyor bana, böyle sessiz sessiz duruyor.
Değil mi?
Evet, böyle bir, bir anda bomba gibi patlar mı?
Gülay Hanım aslında çok baskın bir karakter. Ses tonu sadece onun biraz düşük ama aslında söylemek istediğini, eleştirmek istediğini biraz da bazen sivrilerek aslında söylüyor. Sessiz ama e, mantıklı.
Sevim Hanım ne düşünüyorsunuz?
Kadir Bey çok sessiz, e, yorumları inanılmaz mantıklı.
Ha, önemli olan ama o değil mi?
Ama e,
Sessizliğinden ziyade mantıklı yorum yapması.
tabii ki tabii ki yemek bilgisi kültürü bence çok var. E, benim beklentim aslında çok yüksek.
Hmm.
Gülay Hanım dışında hiç kimseyi rakip olarak görmüyorum.
Ben de Sevim Hanım'ı rakip olarak görmüyorum.
Sevim Hanım beni rakip görüyor da bence söyleyemiyor.
Hanımefendiciğim bugün sesiniz gümbür gümbür çıkıyor maşallah.
Ay çıksın artık be. Yuta yuta.
Gülay Hanım şerbeti kendiniz mi yaptınız?
Pazardan aldım mis gibi reyhanımı, kaynattım, konserveye koydum, getirdim. Şimdi arkadaşlarıma ikram edeceğim.
Hangisi yaptı Allah aşkına şunu ya?
Yani bu biraz artık incelik midir? Yani bir çiçek vermekle olay olmuyor değil mi?
Zaten başınıza ne gelmişse inceliğinizden gelmiş.
İnşallah akıllanacağız dedim, artık o yaşı geçtik. Böyle geldik, böyle gideceğiz herhalde.
Hadi bakalım.
Benim bu yaşıma kadar sevmediğim tek <laughs> özelliğim kimseye hayır diyemem. Yani o işte ben zararlı bile çıksam ki iş hayatında bunun acısını çok gördüm. Kullanılıyorsun ama belli bir zaman sonra tabii ki kendimi savunmaya geçerim.
Kahvenin yanındaki
Arkadaşlarım, size reyhan şerbeti yaptım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız.
Afiyet olsun. Pazardan taze taze aldım.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
ellerine sağlık da. Sen otelde değil misin? Ne ara bu reyhan şerbetini yaptın?
İzmir'den getirdim Kadir Bey.
Ha, İzmir'de yaptın getirdin.
Konserve şeklinde yaptım.
Gülay Hanım'ın kahve sunumunu çok beğendim. Özellikle memleketten gelirken ki getirdiği şurubu ya da şerbete ismini bilmiyorum. Çok beğendim.
Reyhan şerbetine bayıldım. Çok güzel düşünülmüş bir şey. Diğer lokumlar falan için bir şey diyemeyeceğim ama kahve sunumu ve reyhan şerbeti harikaydı.
Bugün Gülay Hanım'a kahve sunumunda özel bir şey yoktu. Sadece bir reyhan şerbeti. O da zaten reyhanın çok tadı da çıkmamıştı. Şeker.
Bu arada Gülay Hanım sizin başınıza kötü bir olay da gelmiş. Çok üzüldüm, duydum arkadaşlardan. Hanımefendi İzmir'den gelirken böyle birkaç ürünlü malzemesini yanında getirmiş.
Evet.
Yani özellikle menünüzle alakalı.
En menümle ilgili e, ürünleri orada taze olarak aldım.
Evet.
Yani İzmir'de. E, gerekli işlemlerini yaptım, dondurdum. Araçla geldik. E, yanında başka ürünlerim de vardı. E, otelin şeyine, buzdolabına koymuştuk. E, fakat gece elektrik mi kesildi, ne olduysa bilemeyeceğim.
Ha, çok üzüldüm.
Gittim.
Hepsi ziyan olmuş.
Buzlar eriyince hepsi olduğu gibi bir çamur atmak zorunda
Ee,
Girmiştir benim.
kaldık.
Her şerde vardır bir hayır.
neyse. Neyse. Solmuştu bilmem neydi diyerek bence biraz altyapı oluşturdu.
Biraz tabii ki yolunu hazırladı. Konserve kullanması onun için bence pratik bir şey olacak.
Gülay Hanım, herkesin hayatta böyle zorlandığı zamanlar, günler olmuştur. Herkesin başına tuhaf tuhaf işler tabii ki gelmiştir. Ne hayat hikayeleri dinledik.
Evet. Aynen.
Ama sizinki biraz daha farklı. Bana da açıkçası ilginç geldi. Yani siz sadece hayatta hayır diyemediğiniz için, arkadaşınıza hayır diyemediğiniz için Bir iş kurup sonra maalesef ki işler ters gittiği için batıp sonra bir emekle kurduğunuz bütün evdir, arabadır, birikimdir, her şeyi sadece hayır diyemediğiniz için mi kaybettiniz?
Evet. Evet. Araç. Maalesef. Biz eşimle okul servisi işletmeciliği yapıyorduk. Aslında benim o an için ekstradan bir işe ihtiyacım yoktu. Yani okul servisi bizi gayet tatmin ediyordu. O arkadaşımı kıramadığım için böyle bir işe yanaştık ve ondan <laughs> sonra bizim evim, servis aracım, arkadaşımın evi baya baya bir yıpratıcı durumlar oldu. Yani iflas ettik. Yani bizim işimiz gerçekten Allah için o zamanlar servis bu kadar yaygın bir şey değildi. Çok revanşta bir işti. Kazancımız Allah bereket versin gayet iyiydi. Hani ikinci ek bir işe ihtiyaç duyulacak bir durumum yoktu.
Bu evi, bu birikimi yine bu servis sayesinde mi yaptınız?
Tabii tabii tabii.
Eşinizle diş dişe verdiniz el ele.
Tabii tabii tabii.
Pirinçek derken evdeki bulgurdan olmuş.
Yıkım üstüne yıkım.
Üst üstüne gelmiş.
Oh. Yıkım üstüne
Her şey evet.
Ama burada suç aslında arkadaşınızın da değil o zaman.
yıkım.
Yani size kazık atan
Peki, çok geçmiş olsun.
Yani onu
arkadaşınız da değil. Ama arkadaşının da suçu yok ki orada. Yani arkadaşı da kendiyle bile bat- batmış. Bunun hayır dememekle bir şey yok.
Şimdi e, Gülay Hanım'ın iddiaları tabii ki bunlar, tekrar söylerim ama iddiasına göre çok zor bir şey. En zoru yirmi dört yıl birikim. Yani gecesini gündüzüne katmış, eşiyle birlikte dişini tırnağına takmış.
Evet. Evet.
oğlum o dönem on üç on üç yaşında falandı. Şeyler geldi. Avukat geldi eve. Haciz icra geldi.
İcra mı geldi?
Laptopunu almış. Divanın altında sokuyor. Annem bunu da.
Almasınlar.
Almasınlar, götürmesinler.
Çocuklarıma ve eşime ve akrabalarıma böyle bir sıkıntıyı yaşattığım için çok üzüldüm.
Sonuçta senin birikimin
Ha, aç
Toparlayamadım
gitti.
alındı ha.
ama benim giden gitti.
Birikimin gitti.
Evet.
Yani hafızanda kalan da o çocuğun laptopu divanın altına sokması.
Giden gitti. Yani o evim,
O korkusu.
Evet.
o kadar özendik özendik, tadilatlar yaptık ettik.
Şu an o evde misin peki, başka bir
O evde kiracı olarak oturuyorum. Ne kötü bir şey.
Yani kendi evinde
Kiracı.
Evet.
Ev sahibi kontrat zamanımız geldi. Bayağı bir şey fiyat istedi. Dedim kızıma annem biz bu fiyatı veremeyiz. Annem her yerde babamın hatırası var. İsterse dedi dünya istesin bırakamam. İnsanlar da anlayışlı davrandılar. İkna ettik. Oturuyoruz hala orada ama çok büyük bir acı.
arkadaşına da bir şey demek istemiyorum ama.
Ama onun da kaybı oldu yani. Bir
Ha.
Hayır, başta bu kadar zorlanmışsınız.
suçu yok onun da.
Keşke devamını getirmeseydiniz.
En büyük hatayı orada yaptı.
Ha.
Hiç eşinde mi demedi ya Gülay bu iş içime sinmiyor, gel bu işten dönelim.
Dedi, dedi, dedi.
Sen sadece hayır diyemediğin için.
Sen dedi aç mısın, açıkta mısın dedi. Senin istediğini ben almıyorum. Ya yapalım dedim. O da yuvasını kursun dedim. Önünde bir işi olsun dedim.
Arkadaşın düşündüğün için.
Hı.
Allah razı olsun. Bak hiç ona rağmen bu olayları ben yaşattım. Kalkıp da bana gördün mü, beğendin mi yaptığını deyip Bir tek kötü lafını duymadım.
Başa kalkmasan da normal bir karşılıklı oturduğun zaman konuşulur. Hiç istemesen de konuşulur yani. Helal olsun.
Allah rahmet eylesin. Beyefendi cidden çok iyi, anlayışlı bir
Hmm, mekanı cennet olsun.
Çok, çok.
beyefendiymiş de.
Çok.
Şimdi ben hanımlara dönmek istiyorum. Yani Neşe Hanım şu an bir arka... Ne oldu sana?
Ağladım.
Niye?
Hemen hemen aynı ortak noktamız yani.
Ben de Gülay Hanım gibiyim aslında. Yani ben de çok şeyi hayır diyemediğim için kaybettim.
Evet, senin de öyle bir maalesef ki icralık durumu olduğu için
Canım benim. Çok koyuyor değil mi?
Yani o yüzden mesela o da evi falan her şey gitmiş ya, birden çökmüş.
Ne?
Ben de öyle. Mesela ben bir misafirim gelse çen yanına verecek hiçbir şeyim yoktu evimde.
Şükürler
Anladım.
empati çok rahat
olsun.
Evet.
kurabildin o
Ha ben, ben de
Evet.
konuda.
bu şeyim çok var. Ya bu empati şeyim çok vardır benim.
Ben ona hak verebiliyorum. Bir de başına gelen olay biraz da benimkine de benziyor. Hak veriyorum ona.
Peki şimdi bu kötü günlerin üstünü örtelim. Buraya elli bin lira için geldik. Madem ki şimdi maddiyat lazım bize. E, elli bin T L'de güzel bir para.
İnşallah.
Çocuklara da bırakabileceğiniz artık bilmiyorum hayalinizde ne var.
Güzel para. Kesinlikle.
Şöyle karşınızda kameraya sayar mısınız? Bakın elli bin lira için nasıl menü belirlediniz bize?
Tabii.
Buyurun.
Bugün hanımlara e, dünya tatlarından değişik lezzetli yemekler hazırladım. Çorbamız Fransız usulü baget ekmeği eşliğinde soğan çorbası. Ara sıcak e, enginar asma yapraklı enginar çanağımız, girit ezmemiz ve kruvasan kıymalı böreğimiz. Ana yemeğimizde pesto soslu tereyağı eşliğinde Viyana usulü şinitzel. Yanında patates salatası eşliğinde. Tatlımız olarak da damla sakızlı kadayıflı muhallebimiz.
Salata ne var abla? Var mı salata?
Lolo ros, lolo e, marullu, zeytinli, e, yeşil zeytinli,
O nerenin salatası?
kırmızı marul.
Kırmızı marul.
Kırmızı marul.
Gülay Hanım'ın menüsü yani güzel, değişik bir menü gitmiş. Farklı dünya kültürlerini güya koymaya çalışmış ama biraz isimleri süslemiş gibi.
İsimler şimdi bize biraz yabancı olan isimler ama dolayısıyla artık bence müzik evrensel olduğu kadar yemekler de evrensel. Herkes her şeyi yapabilir.
Evet hadi bakalım Gülay ablacığım.
Şimdi
Şimdiden başarılar diliyoruz.
çok teşekkür ederim.
Ama bugün cuma. O yüzden iyi bir performans bekliyordur hanımlar.
Hmm.
Kesinlikle öyle olacak.
Genellikle final masasını biraz daha böyle özenli bekliyorlar.
Hı.
Bir de geçtiğimiz günlerden ders çıkartmanı falan filan. Neyse ki Gülay Hanım kendine güveniyor. Biz de güveniyoruz.
Yapacağız. Bugün midelerimiz rahat edecek.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olasın Kadir Bey.
Gülay Hanım Başak Burcu'ymuş. Temizliği seviyormuş. Mutfakta da detay çok. Hemen hızlıca mutfağa geçiyoruz. Haydi buyurun temizlik için.
Peki, bismillah.
Gülay Hanım'ın temizlik yaptığını sosyal hayatında pek düşünmüyorum ama şimdi burada güzel temizlik yapar.
Bence Gülay Hanım da benim gibi biraz panik ve heyecanlı ama elinin çabukluğu konusunda bence de eli hızlı onun birazcık. Yani yemek konusunda hızlı olacak, temizlik konusunda değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.